Levent şimdi solda hareketlendi. Borel'den sıyrılmaya çalışıyor. Levent Mercan yerden çevirdi Jhon Duran. Jhon Duran dar açı gol! Nefis vurdu Jhon Duran, Fenerbahçe'nin yeni golcüsü dar açıdan harika bir gol atıyor.
No había escuchado, pero quiero marcarlo para, para hacer un, un, uno de Fenerbahçe, ¿verdad?
Daha önce bu geleneği duymamıştım ama tabii ki de onlara karşı gol atmak isterim Fenerbahçe formasıyla. Bu hoşuma giden bir hedef. Gol atmak istiyorum ve ben de gerçek bir Fenerbahçeli olmak istiyorum. Zaten bunun için buradayım. Çünkü benim için en önemlisi kupalar kazanmak. Evet, profesyonel kariyerimin başındayım. Henüz bir şampiyonluk yaşamadım ama umarım ilk şampiyonluğumu burada yaşarım ki zaten ben de bu hedef doğrultusunda buraya geldim.
Dar açıdan çok sert. Kaleci Şenkiti'yi mağlup ediyor. Skoru üç sıfıra getiriyor Duran. İyi çevirdi burada Jhon Duran. Çok sert, çok etkili vurdu.
Evet, ben eğlenmeyi seven bir insanım, gülmeyi seven bir insanım. Bu anlamda bana benzediklerini düşünüyorum. Ben her zaman böyle insanlarla vakit geçirmeyi severim ki hep birlikte de çok güzel anılar geçireceğimize dair hiçbir şüphem yok. Buraya gelmemde önemli etken kulübün sunmuş olduğu projeydi. Şampiyon olmak için istekli olmasıydı. Aynı zamanda benim söz vermiş olmamdı. Çünkü ben sözünün eri bir insanım. Söz verdiğim zaman o sözü yerine getiririm. Buraya gelmeyi istedim ve şimdi de buradayım. Burada olduğum için mutluyum. Belirtmiş olduğum gibi ben her zaman gerçek sözünün eri bir insan olmayı severim ve buraya gelirken de bu sözü verdim. Burada olmak istedim. Şimdi de buradayım takımıma yardım etmek için. Daha önce duymamıştım tabii ki ama geldiğim andan itibaren her gün insanlar bana bu şekilde hitap ediyorlar. Dolayısıyla ben de çok iyi bir şekilde biliyorum artık o dizi karakterini ve belirtmiş olduğum gibi artık bu benimle bağdaşlaştığı için artık insanlar beni bu şekilde çağırıyor.
Mimovic çekti sağına, Mimovic. Mimovic yaptı ortayı. Duran'ın kafası ve bir gol daha.
Forma numaramda bir değişiklik yapmak istedim. Daha önce dokuz numarayı giyiyordum ama bu sefer bir değişiklik yapmak istedim. on numarada müsaitti, on numara müsait olduğu için bu numarayı seçmek istedim. Ki benim için hangi numarayı giydiğimden bağımsız olarak benim için önemli olan iyi bir performans sergileyip benden bekleneni yerine getirebilmek. Aslında çok fazla farklı gol sevincim var. Tabii ki maça göre, ana göre değişiklik gösterebiliyor. Umarım çok fazla gol at- atma imkanım olur ve taraftarların da sevmiş olduğu biçimde kutlarım.
Levent şimdi solda hareketlendi. Borel'den sıyrılmaya çalışıyor. Levent Mercan yerden çevirdi Jhon Duran. Jhon Duran dar açı gol! Nefis vurdu Jhon Duran, Fenerbahçe'nin yeni golcüsü dar açıdan harika bir gol atıyor.
Mucho, mucho, porque me, me faltó, <clears throat> faltó mucho por jugar, mucho por hacer en Champions. Eh, esperemos ahora que iniciemos en Champions poder llegar a,
Tabii ki de Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı özledim. Bizler de kulüp olarak Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. O turnuvaya katılmak istiyoruz. Çünkü bana göre Kulüp bazındaki en önemli turnuva Şampiyonlar Ligi. Bizler de Şampiyonlar Ligi'nde olup iyi bir imaj sergilemek istiyoruz orada. Bu tarz kıyaslamalar benim hoşuma gitmiyor. Sonuçta hepimizin farklı bir yolu var, farklı bir stili var. Ben de kendime göre özgün bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Dolayısıyla bu tarz kıyaslamaları sevmiyorum. Tabii ki kendisi çok iyi bir oyuncu, bu oyuna dair tutkuları olan bir oyuncu ama herkesin kalitesi, herkesin özellikleri farklı. Ne o benden üstün, ne ben ondan üstünüm diyebilirim. İkimiz de kulübümüz için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışan futbolcularız. Umarım karşılaştığımız maçlarda da taraftarlar açısından iyi maçlar olur, iyi bir şov olur ve herkes de bu izlemiş olduğu maçlardan keyif alır. Tabii ki bir hedefim var ama bu aslında benim kendi içimde belirlemiş olduğum bir hedef ve bunu da kendime saklamak istiyorum. Hedeflediğimden az olur, çok olur göreceğiz ama tabii ki belirlemiş olduğum bir hedefim var.
Levent şimdi solda hareketlendi. Borel'den sıyrılmaya çalışıyor. Levent Mercan yerden çevirdi Jhon Duran. Jhon Duran dar açı gol! Nefis vurdu Jhon Duran, Fenerbahçe'nin yeni golcüsü dar açıdan harika bir gol atıyor. Mimovic çekti sağına, Mimovic. Mimovic yaptı ortayı. Duran'ın kafası ve bir gol daha.